Evinin yanında yapılan müştemilat inşaatını kontrol ederken zemin plakalarının kayması sonucu merdiven boşluğuna düşen ve iki bacağını kıran Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç'ın ameliyata alınarak ayağına platin takılmıştı.
Bu, bu yıl
Hastanede tedavisi tamamlanan Başkan Kılıç taburcu edildi. Sosyal medya hesabından ailesiyle beraber çekilmiş bir fotoğrafını paylaşan Başkan Kılıç, tedavi süreci boyunca kendisini arayan, soran, iyi dileklerini ileten herkese teşekkür etti.
Yüzde yüz yirmi iki nokta doksan üç.
Başkan Kılıç, mesajında geçirdiğim talihsiz kaza sonucu ziyaret ederek, arayarak, mesaj göndererek desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ederim. Taburcu oldum, ailemle birlikte evimizdeyiz. Desteklerinizle birlikte kendimi çok daha iyi hissediyorum. En kısa sürede çalışmalarına ara vermeden devam eden mesai arkadaşlarımla birlikte olacak, yarının Buca'sı için çalışmaya devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız dedi.
Güzel, huzurlu, mutlu.